Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Umay'a çok istediği buz kırma oyununu aldık.
Hadi. Evet.
Hemen açalım şuradan. İlla tutturdu. Anne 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 ne olur ne olur ne olur diye. Aa, Umay'cığım buzlar burada ama aa, bir hediye çıktı.
Buzlar burada.
Bu zombili biliyor musunuz?
Evet, bu zombili.
Aç bakayım. Zombi içinde ne çeşit bir zombi çıkacak.
Anne ben bunu açamadım. Sen bunu aç.
Dur ben açayım arkadaşlar, göstereyim.
Bunlar ne anne?
Onları. Aa Umay. Baksana.
Aa.
<laughs> Çok güzel.
Aa evet. Burada oyuncak çıkıyormuş.
Evet bak kolları, evet ya kolları uzuyor. Gördünüz mü? Çok güzelmiş Umay'cığım.
Evet.
Bunu kaldıralım.
Ama bunlar ne?
Şimdi onların hepsini ayarlayacağız anneciğim.
Bunlarla kaf anne, baba, baba bak. Bunlarla kafamıza mı vuruyor?
Hayır tabii ki de. Gel. Önce içine bakalım. Şurada nasıl yapılıyormuş.
Ama ben şu oyuncağı sevdim.
Aa, ayakları varmış. Ayaklarını buraya takacağız.
Aa, ayakları.
Zombini şuraya koyalım. Şöyle şu tarafa geç anneciğim.
Ben bu tarafa geçeyim arkadaşlar görsün.
Şimdi şunları, ha, ayaklarını bir, iki, üç, ver bakayım.
Dört bu da.
Evet, dört tane ayağımız varmış.
Dört. Dört.
Şimdi bunlar da ikimizin, biri senin çekicin, biri benim çekicim.
Buz buz buz.
Şimdi bu buzları ama nasıl buraya birleştireceğiz? Bakalım. Hmm. Pak, pe- petekleri yerleştireceğiz. Ha, önce petekleri, sonra ayakları yerleştireceğiz.
Ya.
Evet. Bakayım böyle oluyor mu?
Neyse.
Tutar mı babası?
Evet tutar.
Yok, ön, aşağı düşer. O zaman yanlışlık oldu. Ayakları çıkartıyoruz. Önce okumamız lazımdı.
Hı hı. Ama ben de oyuncağımın, oyuncağımın numarasını
Ha, öyle de olur. Evet. Dur. Sen de al bununla oyna o zaman. Tamam. Şimdi petekleri yerleştirelim. Rastgele mi yerleştireceğiz? Evet, rastgele yerleştirelim. Umay'cığım sen de bana yardım etseydin olurdu aslında.
Ama ben oyuncağımın tekine bakıyorum.
Şöyle şöyle.
Benim oyuncağımın teki yok.
Şimdi ilk defa aldığımız için bilmiyorum. Böyle rastgele yerleştireceğim.
Burada
Sonra bunları herhalde sıkıştıracağız. Bunlar böyle sıkışacak. Biz bunu kimden gördük biliyor musunuz?
Elif Sinem.
Elif Sinem'den gördük.
Elif Sinem sen de niye bizim videomuzu izlemiyorsa?
Elif Sinem de izliyordur belki bizim videolarımızı.
E, izlemiyor.
Hı?
İzlemiyor.
İzliyordur, izliyordur. Bence izliyordur. Ama bunları takmak birazcık zormuş. Biraz bekleyelim.
Evet.
Evet arkadaşlar, hepsini yerleştirdik.
Hadi. <laughs>
Düz çeviriyoruz. Şimdi mavi mi sensin, beyaz mı sensin? Hangisi sensin?
Beyaz.
Beyaz mı? Tamam. Beyaz sensin, mavi de benim.
Tamam.
Düşür birini.
Heh, bir tane ama. Heh. Şimdi mavi bende. Mavileri de ben. Şunu yapacağım. Hepsini düşüren kaybediyor. Sen beyazsın.
Hı.
Beyazları yapacaksın. Ee, mavi. Ama öyle oyun olur mu? Teker teker yap. Umay'cığım öyle olur mu ama? Teker teker yapmamız gerekiyordu. Dur. Hepsini yapmayalım. Oyun böyle olmayacak. Önce teker teker yapacağız. Biraz sabırlı olmak lazım.
Ben takamıyorum anne bu arada.
Dur ben takayım. Ben takayım, bekle. Duydun mu? Bak tekrar edelim. Sen sadece beyazlara vuracaksın.
Tamam. Ya da ben beyaz. Mavi mavi. Mavi.
Tamam, sen maviyi seç. Ben de o zaman beyazları seçeyim.
Beyaz. Mavi. Ya da beyaz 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 daha çok.
E, hey, bir karar ver ama.
Beyaz çok. Beyaz çok.
Tamam. Yok, hepsi aynı eşit derecede bence.
Son bir tane de orada.
Eşit sayıda. Tamam mı anneciğim? Teker teker. Hı.
Dur.
Yok tamam, elleme. Sen hangisiydin?
Ma beyaz.
Beyazdım. Ben de mavi.
Mavi.
Tamam. Şimdi sıra bende. Beyazları. Mavi. O iki tane gitti.
Ay.
<laughs> Bir tanesini dur tamam ben yapayım.
Neyse.
Evet. Beyaz, mavi. Hepsini deviren yanıyor. Ee, ay. Gidecek gibi Umay.
Benimki mi? Ay.
Benimki. Ha. Evet maviydim ben, <laughs> doğru. Ay. Aa! Aa! Ya sen kaybettin.
Aa, hayır sen.
Ama sen en son vurdun, sen kaybettin.
Ama.
Aa, olmadı, sen kaybettin. Ben kazandım. Oyunumuz böyle arkadaşlar.
Evet.
Ben beğendim. Sen beğendin mi? Artık oynarız.
Arkadaşlar siz beğendiniz mi?
Siz beğendiniz mi? Biz beğendik gerçekten.
Yorum.
Güzel oyunmuş.
Evet.
Burada.
Ay, hadi bir daha video çekelim böyle.
Tadam.